Morinho'nun gecesi bu gece. Yani bazen kibirli konuşmaları oluyor, uzmanlara soracağım falan diye bir şeyler diyor ama bu gece Morinho'nun gecesi. Oyuna soktuğu oyunculardan Kostić asist, İrfan Can asist, Dzeko gol. Oyunda tuttuğun da senin için çok değerlidir. Yani yanlış oyuncuyu oyunda tutarsan o da sana eziyet eder. Oyunda tuttuğu oyuncu Tadic enfes bir kilit pas son golde ve Amrabat ki İsmail Yüksek girerken Amrabat'ı çıkartması da çok yanlış olmayabilirdi. Yani maçı kazanmak istiyorsun, risk almaya ihtiyacın var. Amrabat'ı değil, Fred'i çıkardı oyundan. Ve İlhan dedi ki bana, Amrabat'la beraber ikisini oynatıyor. Maçı kazanmak istemiyor mu dedi. Mesela bu teknik direktör bakış açısı çok doğru aslında. Risk ama öyle yapmadı. Zaten çift santrafor oynuyordu. İsmail Yüksek'i alıp Amrabat'ı bir tık daha ileriye itti. Son golde Amrabat. Gece Morinho'nun gecesi. Tüm oyuncu değişiklikleri doğru. Tüm oyunda tuttuğu oyuncular da doğru. Hemen hemen hepsi doğru. Yani şunu söyleyeyim. Hakikaten çok kaliteli geniş bir kadrosu var Fenerbahçe'nin ama İrfan Can Fenerbahçe oyunu için çok değerli bir oyuncu. Yani o oyuna girdiği zaman top böyle yukarıdan sağa sola gidip gelirken topu indiren oyuncu. Kafasını kaldırdığı zaman boşluğu bulan oyuncu. Golde yaptığı asiste İrfan Can'ın sinirleri alınmış gibi. Yani o pozisyonda karambol halinde dan diye yüksek nabızda topu kaleye vurursun mesela. Birçok oyuncu böyle yapar. Dzeko'ya öyle bir pas attı ki Trabzonspor savunmasını alçıya aldı bu sefer. Yani İrfan Can benim için, sözleşmesi bitiyor. İrfan Can benim için bu ligdeki en özel hücum oyuncularından bir tanesi. Bu hiç değişmez.